kırk üç yaşında kadın hastada sağ meme başından kısmi bir kanlı akıntı şikayeti nedeniyle birkaç merkeze başvurmuş. E, belirli bir patoloji saptanamadığı için de sonuç elde edilememiş. Hastanın bize olan e, muayenesinden sonra sağ memesinde kuşkulu yapılar saptanıp hastaya gerekli M R tetkikleri yapılıp M R'da da bazı kuşkulu bulgular e, bulunup bu nedenle hastaya açık biyopsi uygulandı. E, süt kanallarından ortaya çıkan, henüz ilerlememiş ama yaygın görünen e, bir meme tümörü saptandı. Erken evre olması nedeniyle onkoloji uzmanlarınca da danışılarak hastaya e, bir subkutan mastektomi dediğimiz deri koruyucu e, tüm memeli dokunun alınması, ardından plastik cerrahinin eşlik ederek hastaya e, eş zamanlı olarak implant uygulanması karar verildi. Bu hastamıza hastaya total mastektomi dediğimiz tüm meme dokusu çıkartıldı ve ardından plastik cerrahinin eşliğinde hastaya yeniden bir implant uygulandı. Hastanın genel olarak sağlığı başarıya ulaşılmış oldu. Bundan sonraki onkolojik süreç takip edecek olup hasta memnuniyeti yüksek olan bir cerrahi işlemi uygulanmış oldu. Buradaki en önemli konu erken teşhisin ne kadar önemli olduğudur.
Merhabalar, ben Doktor Kenan Akbaş, plastik cerrah uzmanıyım. kırk üç yaşındaki hastamıza e, sağ göğsünde tümör olması nedeniyle genel cerrah uzmanımız Sayın Mehmet Pekdemir tarafından mastektomi yapıldı. Yani sağ göğsü boşaltıldı. Biz de eş zamanlı olarak da meme onarımı yaptık. Meme onarımı iki şekilde oluyor. Hastanın kendi dokuları kullanılaraktan veya protez, e, silikon materyallerle yapılan onarım. Biz protez kullanaraktan meme onarımını yaptık. Hastamıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.